Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta neydi Dicle abla?
<laughs>
Yanımda Dicle ablam var. Dicle abla, oyunun ismi neydi?
Roblox'ta felaketler oyunu.
Felaket oyununu oynayacağız. Yani tuşa basıp felaketler başımıza gelecek ve mağaraya giriyoruz.
Mağara çıktı.
Evet.
Hadi hep beraber oynayalım.
Bugün Dicle ablam yanımda var. Hadi girelim.
Gel.
Geldim.
Hadi. <laughs>
Hadi, hadi meşale yiyelim. Hadi. Aha.
Oğlum gitti.
Elmas ben kapacağım. Ben kaptım. <laughs> Evet arkadaşlar, karakterim güzel mi? Ne olur. Güzelse like atın. Güzel değilse dislike atın. Yorum da yapın güzelse.
Dur Ersin bekle. <gasps> Kırmızı geliyor. Kaç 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 kaç.
O ne? Lan?
Kırmızının altından geçeceksin çabuk.
Hayır ben öldüm öldüm öldüm.
Ben de öldüm. Yetişmedim.
Bakın koşu halinde kaldım. Evet arkadaşlar.
Onları Ersin kapabilirsin.
Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi bakayım kendi yüzüme. Uçuyorum arkadaşlar.
Abim de çekiyor.
<gasps> Uçtum. Öldüm. Sen öldün mü?
Evet.
Dur Dicle ablamın karakterini göstereyim. Dicle ablam gelir misin? Bak Dicle TYF'e bak yanımda. Gel. Bak böyle.
Felaketler hala bitmedi.
Kim nerede? Bu ne? Kasırga.
Kaç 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 kaç.
Kasırga kasırga hortum var. Aha ben hep köşeleri atıyor. Ortada dursan tuşa ben basayım. Bastım. Evet arkadaşlar, telefondan oynuyoruz bir de. Trandı tekrar kasırga. Ben mi yazsam?
Bugün telefondan oynadık.
<gasps> Uçtum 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 da.
Aman tanrım. Hadi hadi hadi.
Aman tanrım günah. <laughs> Aha ben ölmedim. Uçtum.
Ben öldüm.
Uçmadım bak. Aha iki tane para var orada.
Abi uçtu ama hala ölmedi.
Uçtum ama ölmedim. Aha.
Bekle bekle.
<gasps> Tekrar uçtum. Öldüm bu sefer.
Oğlum ne zaman bitecek bu?
Wow, Dicle ablam havada dönerek uçuyor.
<laughs> Dönen topladım.
<laughs> Ben geldim. Şimdi yanımda Nurullah kardeşim de var arkadaşlar. Aha elmas gitti.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Sus ya. Bu ne? Aha. Ama bende kasıyor bu.
Ersin sakın beni itmiyorsun.
Bende kasıyor.
Aa bak bak. Elmas. Ha boncuk fırlatıyor.
Aha bak. Bende kasıyor bak, bu kasıyor Dicle abla.
Ha bu da kastı. Benimki de dondu.
Aha aha bak bak. Böyle yapacaksın. Tamam anladım ben.
Beni itme lan.
Onu bırakacaksın.
Oha.
Bak bak bak.
Baksana beni itseler gideceğim.
Ben ittim. Bak şu adamla ben kazanıyorum şu an.
19 8.
Lan adam çok güzel oynuyor. Bir de şarjım 5. Nasıl be? Vay. Ve güneşlerdeyiz arkadaşlar.
Neredesin?
Dur gel gel. Fotoğraf kapak ekleyeceğim gel. Gel gel gel. Şu an kapaklık tam bir fotoğraf var.
Nerede nerede?
Gel gel gel.
Gel buradayım.
Gel bak buradayım. Gel poz ver. Gel yanıma. Tamam çektim. Ha çekebildim mi? Ha tamam çektim.
Bir daha çek, bir daha çek.
Gel gel yanıma. O ne lan? O sende var mı? Ha tamam. Ben de yapayım aynısındır.
1 2. El sallayalım. El 1 2.
Hayır birlikte o tavuk dansını yapar.
El sallayalım. 1.
1, 2, 3 tavuk.